Merhabalar, yine hep beraberiz. Bugünkü ürünümüz salçalık biber. Salçalık biberle birçok ürün deneniyor. Ama benim en sevdiğim, en pratik olan salçalık biberin közlenmesi ve dondurulması. Evde salçalık biber nasıl közlenir? Tabii ki fırında. Kahvaltı için hazırladığınız böreklerden sonra ısınmış fırına salçalık biberlerinizi koyarak közleyebilirsiniz. Bunun en ideali odun ateşinde közlenmesi. Ama apartman dairesinde, büyük şehirlerde köze ulaşmak biraz problem olabilir. O yüzden de fırında közlüyoruz. Biberlerimizi tepsiye diziyoruz. Onları hafifçe deliyoruz. Diğerleri için de aynı işlemleri uygulayacağım. 200 derece fırın ateşinde biberlerimi közleyeceğim. Evet, biberlerimizi yıkadık, temizledik, tepsiye dizdik. Bıçakla ufak ufak delikler açtık. Burada 2 kilo biber var. Şimdi böreklerim pişti, onları çıkartıyorum. Böreklerimin yerine biberlerimi közlemek için koyuyorum. Bunun esprisi fırının çok sıcak olması. Isıtarak çok vakit alırsınız. Yaklaşık 20-25 dakika ısıtmanız gerekiyor. Şimdi biberlerimi bu şekilde takip edeceğim. Bir süre sonra da onları çevireceğim. Biberler 20-25 dakikada bu hale geldi. Bu yüzleri güzelce kızardı. Şimdi onları tek tek çeviriyorum. Yaklaşık 20-25 dakika bu taraflarını da közledikten sonra soğumaya bırakacağım. Kabuklarını ve çekirdeklerini ayırıp onları doğrayıp buzdolabı poşetlerine koyup derin dondurucuya atacağım. Közlenmiş biberlerin kabuklarını soyduk, çekirdeklerini güzelce temizledik. Gördüğünüz gibi 2 kilo salçalık biberden bu kadar közlenmiş biber çıktı. Şimdi bunları iri iri tahta üzerinde doğrayacağım. Evet, biberlerimizi iri iri doğradık.
Hazırlar. Şimdi onları 250'şer gram buzdolabı, yani gıdayla temasa uygun buzdolabı poşetlerinin içine dolduracağım. Havasını alıp sıkıca bağlıyoruz. Diğer poşetler için de aynı işlemleri uygulayacağım. Evet, ürünlerim bunlar. 2 kilo salçalık biberden 4 poşet közlenmiş biberim çıktı. Şimdi bunları derin dondurucuda saklayacağım. Kışın da sarımsaklı süzme yoğurtla servis edeceğim. Ürünlerimi beğendiyseniz, kanalımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.